Trafikte kalmış olmalı çünkü toplantıya geç geldi. Şimdi sizlere ilk olarak şöyle hatırlatayım. Trafikte kalmak, sıkışıp kalmak anlamında kalıbımız to be stuck in kalıbı olacaktır arkadaşlar. Bir şeyin içinde sıkışıp kalmak, böyle kalmak anlamında kullanacağız. Daha sonrasında şu geçmişe yönelik bir şekilde bakın mış olmalı diyor ya, burada bir tahmin yürütüyor. Bunu da biz modal perfect'lerden must'la birlikte kullanacağız. Yani kalıp aslında must have verb 3 olacaktır. Kalıpları kullanacağız. Şimdi bunları siliyorum ve diyorum ki o olacak. He must have been stuck in traffic. O trafikte sıkışıp kalmış olmalı. Tahmin yürüttük. Mışlı ifadeyi kullandık. Because'u koyuyorum. Çünkü diyorum toplantıya geç geldi. Gelmek anlamında bir arrive kullanalım burada. He arrived. Arrive ile birlikte unutmayın bir edat kullanacağız. In, on, at'ten bir tanesini yapabiliriz. Öncelikle geç diyor. Onu da yapalım. He arrived late. Nereye? At the meeting diyoruz. Must'la birlikte modal perfect'i yaptık. Geçmiş zamanlı bakın mışlı ifadeli bir tahmin yürüttük. Ya şöyle olmuş olmalı, böyle olmuş olmalı. Kalıp aslında böyle işliyor. Ve because'la birlikte ikinci cümleye başladık. Arrive'ı kullandık. Varmak anlamında, gelmek anlamında ve arrive ile birlikte unutmayın in, on, at'ten bir tanesini kullanırsınız. Şu örneği de yorumlara bekliyorum. Faturayı ödemeyi unutmuş olmalı. Çünkü elektrikler kesildi.